Bu şekilde. İçi de muazzam görünüyor. iki yüz gram kıymamız var. Ee, biz bolca soğan doğradık. üç dört tane. Ee, bolca biber doğradık. Bolca domates doğradık. Bunlardan e, birlikte şu an tavamıza geçiyoruz. Tavamıza bir miktar yağ koyuyoruz. Şimdi bunun içine bolca soğan katıyoruz. Soğanlarımızı, biberlerimizi, domateslerimizi hepsini kavuracağız kıymamızla beraber. Biraz acı biber, biraz tatlı biber bolca doğradık. İnce ince doğradık. Onları da ilave ediyoruz. Soğanımız biraz kavruldu. Biraz da böyle kavuracağım. Sonra kıymasını ve domatesini katacağız. Şimdi biraz da tuz ilave edelim biz buna. Şimdiden. Bir dolu kaşık, çünkü çok malzememiz. Hatta biraz daha tuz ilave edelim. Karıştıralım. Biberlerimiz de birazcık öldükten sonra kıymamızı ilave ediyoruz. Bununla da biraz karıştıracağız. Sonra domateslerimizi. Bir iki kavurduktan sonra çok fazla aşırı kavurmamıza gerek yok. Zaten gözleme hamurun içinde de pişeceği için az malzemeyle çok gözleme yapacağız bugün. Soğan ve biber ağırlıklı. Ama harika oluyor. iki yüz gram kıymayla ne kadar çok gözleme yapacağız. Evet, şu an kıymalarımız da bir taşım kavurduk. Şimdi de domateslerimizi ilave ediyoruz. Bunlarla da bir iki defa kavurduktan sonra iç harcımız hazır olacak. Çok güzel oldu. Şu an biraz baharat ilave etmek istedik. Karabiber, kimyon ve pul biberimiz var. Siz istediğiniz baharatları da katabilirsiniz veya hiç katmayabilirsiniz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi domateslerimiz de hepsi birbirine özleşti. Şu an içimiz hazır. Evet, ele yapışmayan çok güzel bir hamurumuz oldu.
Gördüğünüz gibi biz şimdi bunu biraz dinlenmeye bırakacağız. Un, su, tuz. Bunda kabartma tozu yok. Şimdi e, havlumuzu örtüyoruz. Biz bunu kenarda dinlendirirken yirmi dakikada olabilir, yarım saatte olabilir dinlendirirken kıymalı, soğanlı, biberli, domatesli içimizi hazırlayacağız. Kıymalı bir, güzel bir gözleme yapacağız. Evet, şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz güzel bir şekilde yumuşadı, kendine geldi. Bunu çıkartıp küçük bezelere ayıracağız. Ben e, şu an on iki parçaya böldüm. altı kişiye ikişer tane yetecek şekilde hazırladık. Bu şekilde. Bu şekilde dinlenecekler. Buradan en, en ilk koyduğumuzdan başlayacağız içini koyup pişirmeye. Bu şekilde. Bezemizi bir merdane yardımıyla açıyoruz. Bol unlu olursa daha kolay açılır. Bu çok basit bir açım şekli. Herkes yapabilir. İnce bir hamur olmayacağı için. Bu şekilde büyüteceğiz yavaş yavaş. Evet, bu büyüklükte açınca yeterli. İçin, içine koyup katlamak için bu büyüklük yeterli. İçimizden yufkamızın üzerine iki kaşık bırakalım. Şu an katlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu tavamıza verip pişireceğiz. Tavamıza gözlememizi yerleştiriyoruz bir güzel. Biz tavaya yağ koymuyoruz. Ama siz isterseniz yağlı da yapabilirsiniz. İçi zaten yağlı olduğu için yetiyor böyle. Bir tarafını çevirelim. Evet, şimdi bu yüzünü de tekrar çeviriyoruz. Birkaç kere böyle ön, ön art çevirerek, başında hep durarak gözlememizin iyice pişmesini sağlıyoruz. Güzel bir şekilde kızarmış gözlememiz. Gözlememizi alıyoruz. Evet, biz şimdi bir tanesini size alıp içinde göstereceğiz. Kesiyoruz gözlememizi. İki taneyle gösteriyoruz. Bu şekilde. İçi de muazzam görünüyor. Çok güzel oldu. Bu şekilde. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Harika bir gözleme. Yani altı kişiye şu an yani iki yüz gram kıymadan gözleme yaptık. İkişer tane yetecek şekilde. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.